Merhaba sevgili Aslan Burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, huzurunuz, neşeniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Hazırsanız iki Şubat'ta bizim burcumuzda, yani Aslan Burcu'nda bir e, dolunay gerçekleşecek. Ben de enerjilerimize bakacağım. Bakalım e, bizim enerjilerimiz nasıl olacakmış? İlk önce evrensel enerji kartlarına baktım. Evren bize hangi enerjileri yansıtacak diye. Şimdi ise ay kartlarını karıştırıyorum. Oradan hangi ayın etkisi altında veya hangisinin enerjisi daha çok üzerimizde olacak ona bakacağım. Daha sonra da üç, dört tane. Daha sonra da e, bizim enerjimiz bu dolunay bize hangi enerjileri verecek ona bakacağız. Evet, bu arada kolektif bir açılım olduğunu hatırlatmak istiyorum. Size ait olanları alabilirsiniz, size ait olmayanları iptal edebilirsiniz ve size özel danışmanlık isterseniz de bana ulaşabilirsiniz WhatsApp hattımda. Evet sevgili aslanlar. Şimdi kendi enerjilerimize bakacağım. Bizim üzerimizdeki enerjileri bize yansıması. Kaç tane geldi böyle? Tamam. beş tane olduğuna göre yeterli bu kadar. Şimdi ilk olarak evrensel enerji kartlarımız ne söylüyor diye bakacağım. Burada taviz vermemek, takdir toplamak, saygınlık kazanmak, tahammül seviyesinin düşük olması diyor. Burada demek ki sevgili izleyicilerim artık kendimizden taviz vermemeyi düşüneceğiz. Ve bu hareketimizle de tabii ki birçok insanın ya da etrafımızdaki insanların takdirini toplayabiliriz. Biraz daha saygınlık kazanacağımız bir döneme girsek de nedense böyle biraz tahammül seviyemizin biraz düştüğü gözüküyor. Bu arada e, hani bu aslan dolunayında biraz e, hani özgüven yükselmesi olacak. E, bizim de bu özgüvenin e, yükseltmeyi e, nasıl desem desteklemek için zaten kapakta da, kapak fotoğrafında da e, gözüktüğü gibi Ya Aziz'i doksan dört kere çekerseniz hem özgüvenimiz yükselir sevgili aslanlar, hem de bizim için çok iyi olur. Hareket edemediğimiz, kıpırdayamadığımız veya da işlerimizi bir türlü yürütemiyorum dediğimiz bir yerde tıkanıklık kaldıysa bu esmalar e, bu dolunay için çok uygun. İki hafta boyunca çekebilirsiniz, zikredebilirsiniz. E, ya da istediğiniz kadar, hani bugündür, belki bir gün durup ertesi gün ya da aklınıza geldikçe ya da gerçekten böyle çok ciddi bir işiniz varsa, bir türlü hareket edemeyip de bir kısıtlama varsa buranın kilit noktasını açmak için çok iyi bir esmadır. Öneririm sevgili izleyicilerim.
Şimdi hangi ayın enerjisi üzerimizde derken burada yeni ay Başak'ta diyor. Almaktan çok verme zamanı. Demek ki biraz bir şeyler vermek zamanı. Ya emek vermek, ya sadaka vermek, e, ya da hani hep böyle almayı bekliyoruzdur. Sevgi almayı. Biraz da sevgiyi sen ver diyor olabilir. Ve refah önünde diyor. Biraz daha böyle refahın önümüzde olduğu, yani böyle biraz rahatladığımız, biraz daha böyle sanki hani belki ilişkilerde, belki para konusunda, maddiyat konusunda biraz rahatlayacağımız bir iki hafta gözüküyor. Biraz nefes alın demiş. Eğer çok yoruluyorsak, çok yorgunsak biraz nefes alacağımız bir dönem. Belki hani böyle dinlenme zamanıdır. Şurada hani rahat ve dinlenme zamanı. Hani belki işlerimiz rast gitmiyor gibi düşünüyoruzdur ama evren bize biraz nefes al, biraz rahatlığını düşün, biraz konfor alanını düşün diye e, bir şeyleri tıkayabilir. Çünkü burada hani almaktan çok da verme zamanı diyor. Belki bir patronsunuzdur. Hani işçilerin hep emeklerini alıyorsunuzdur ama orada belki minik bir tatil yapacaksınızdır. Biraz siz de kafa dinleyeceksinizdir. Ya da burada bir şeyler var ama e, yani e, ya da biraz böyle rahat bir alan ya da rahat bir e, para konusu belki de rahat. Böyle bir alan açılacak gözüküyor bizlere. Hani belki ilişkilerde, belki para konusunda, belki çok çalışma konusunda böyle minik bir tatil ya da minik bir dinlenme ya da bir rahatlama gelebilir. Hani oh bir dediğimiz bir derin bir nefes aldığımız gözüküyor. Ve burada meditasyon yapın ve derin düşünün demiş. Bakın yeni ay balıkta. Burada biraz meditasyonlara, dualara, belki de şu an verdiğim zikirlere ihtiyacımız var gibi gözüküyor. Burada nefes almamız, meditasyon yapmamız, belki nefes çalışması yapmamız, belki hayatımızı derinden düşünmek, hani balık biraz daha böyle öbür dünyayı da düşünmek veya spiritüel düşünmek, böyle demektir ya, biraz daha böyle sanki derin düşünmeye ihtiyacımız var gibi hayatımız için konfor alanımızı nasıl düzeltebiliriz veya da para kazançlarımızı nasıl düzeltebiliriz? Böyle bir gündemler sanki söz konusu gibi olacak bu, e, bu dolunayda. Peki dolunayın bizim üzerimizdeki enerjisi nedir diye baktığımda altın tutan kadın çıkmış. Yani burada diyor ki sevgili e, aslanlar, kendine değer ver. Sen kendine değer verirsen evren sana değer verir. Herkes sana değer verir. Yani önemli olan burada kendi değerini bilmek, kendi değerine değer katmak. Kimsenin değerine ihtiyacın yok diyor. Sen zaten değerlisin. Kendi değerini kendi elinde tut diyor. Ve üçüncü çakra, bakın bu üçüncü çakra da Ya Aziz'den bahseder. Çünkü mide çakrası, mide çakrası da Ya Aziz'i doksan dört kere tekrar etmenizi, zikretmenizi önerirdi. Bu dolunayla da daha çok zaten hep bu çakra çıktı. Demek ki biraz özgüvenimizi hareket ettirmeye ihtiyacımız var. Biraz cesaret ve dengeli bir şekilde, ölçülü bir şekilde e, bütün o titreşimlerle bedenimizi hazırlamasını isteyeceğiz belki. Hani aslan dolunayı da biraz e, Parlamak demek ya, kendimizi parlatacağımız işlere belki korkuyoruzdur. Belki çekiniyoruzdur. İşte bu korkularımızı, çekingenliklerimizi, geri çekilme hareketini durdurmak ve ileriye doğru hareket etmek ve kendimizi parlatmak için bu Ya Aziz'i mutlaka çekmeye çalışalım sevgili izleyicilerim. Çünkü bakın üçüncü çakra da çıktı. Yani mide çakrası bu. Ee, burada göbek deliğimizden kalbimizin altında olan, yani kalbimize yakın olan kısımdan bahseder. Hani midemize kramp giriyordur, belki mide kasılması, belki bazı şeyleri midemiz almıyor. Böyle konuları temizleyebilmek için, bu çakrayı harekete geçirmek için e, bu zikri çok önemli. Bir de bu sıralar, bu iki hafta boyunca e, sarı yiyecekleri yemeye çalışalım sevgili izleyicilerim. Hani sabahleyin kalkar kalkmaz bardağı e, ya ılık bir suya ya da normal e, hani oda ısısındaki olan su da olabilir, içme suyuna. Biraz sarı olan limon, limonu sıkabiliriz. Öyle güne başlayabiliriz. E, veya muz yiyebiliriz. Veya sarıyla ilgili hangi yiyecekler varsa onu yiyebiliriz. Önemli bir toplantımız varsa burada hani toplantılara sarı kıyafeti biraz daha ağırlıklı olarak, baskın olarak giyebiliriz. Veya da gündelik belki evin içindeyiz. Biraz bir şeylerimizi, motivasyonlarımızı, hani özgüvenimizi ve bir şeyleri başlatma enerjimizi yükseltmek için bu sıralar bizim sarı kıyafetlere ve sarı yiyeceklere ve de bu dediğim gibi Ya Aziz'i doksan dört kere zikretmeye ihtiyacımız var gibi gözüküyor. Parlatmak için, başlatmak için, büyütmek için sevgimizi, ilişkilerimizi, işlerimizi e, böyle kolay, yolumuzu kolaylaştırması için biraz destek yapmış olacağız bu konularla ilgilenirseniz. Evet, sabır. Biraz sabıra ihtiyacınız var sevgili e, burçtaşlarım. Hepimizin biraz sabra ihtiyacı var. Burada hani bir şeyleri yoluna koymak için, kendi değerimizi veya özgüvenimizi veya parlamak için biraz sabra ihtiyacım var diyor. Şurada altında ne vardı? Refah önünde. Heh, biraz rahatlık için, biraz daha rahat hayat, rahat konfor alanımızın açılması için ya da biraz daha kendi istediğimiz şeylere ulaşabilmek için biraz daha sabır diyor. Evet, yakında sabırdan sonra güneş çıkıyor. Bakın bu da bizim e, zaten bizi güneş temsil eder. E, kalp ve güneş temsil ediyor burcumuzu. Burada da artık refaha kavuşacağımız gibi zaten güneşle her şeyin aydınlanacağı, içimizin ısınacağı ve artık e, hayatımızın bir aydınlığa, güneşe parlamasına, belki kendi üzerimize parlaması, hani güneşin doğması zaten bizim burcumuzun üzerinde dolunay. Aslan dolunayı da olunca sevgili izleyicilerim artık güneş üzerimizde parlayacak ve her konuda aydınlanacağımız, yollarımızın aydınlanacağı, işlerimizin yoluna gireceği bir zaman dilimine geliyoruz. Burada bir de artık murada erme bir durumu var sevgili izleyicilerim.
Ve burada bir kıskançlık söz konusu. Şimdi burada bizi kıskanan insanlar olabilir. Etraftaki kıskanan insanlar olabilir. Belki biz kıskanıyoruzdur, bilemeyiz. Hani e, bazen böyle insan bazı şeyleri kıskanır ya. Mesela ne kıskanır? Şu bir ayda bu kadar kitap okumuş, ben nasıl okuyamıyorum diye kıskançlık yapabiliriz. Bazı şeyler gibi yani böyle belki içimizde böyle bir şey vardır. Ya da bazı insanların artık aydınlandığımız konuda bizi nasıl kıskandıklarını fark edebiliriz. Belki üzerimizdeki o kıskançlık enerjilerini fark edebiliriz. Burada kendimize bol bol nazar duası da okuyabiliriz sevgili izleyicilerim. Sanki böyle bazı tıkanıklıklar var gibi gözüküyor. Ama dediğim gibi bu esmalar da bizi hem kıskananlar hem de e, yani e, özgüvenimizi kendi kendine yükseltmek için e, bu e, parlamaların önüne geçen, engelleyen, o kişilerin gölgesinde kalmamak için bu esmalar çok işe yarayacak sevgili izleyicilerim. Belki o yüzden de artık güneş üzerimize doğuyor. Bu sıralar çok ön planda olabiliriz. Hani üzerimize doğduğu için dolunay ön planda fazla olabiliriz. Bazı insanların gözüne batabiliriz. O yüzden kıskançlıklara maruz kalabiliriz de. Ee, öyle bir sorun olabilir sanki. Şimdi iş, meslek, kariyer hayatımızdaki gündemlerimize bakacağım. Bu bizim enerjilerimizdi biraz önce baktığım sevgili aslanlar. Baş rahibe ve çark çıkmış. Bu e, iki hafta içerisinde iş, meslek, kariyer hayatınızla ilgili kadersel bir döngüye girdiğimiz gözüküyor. Yani kaderden kaçınılmaz sevgili burçtaşlarım. Kader alnımızda ne yazıldıysa bir şeyi yaşayacağız. Kadersel olarak artık bir şeyi e, sonlandırıp bir şeye başlayacağımız gözüküyor ama şöyle bir şey var. Teslim olmuşuz biz. Yani burada hani akıştayız, teslimiyetteyiz. Hani neye inanıyorsanız sevgili izleyicilerim, inandığınız her neyse burada Rabbimizin şöyle bir şey var. Hani bizim güvencimiz var. Rabbim benim önümü açacaksa açar veya önümü tıkayacaksa tıkar. Burada vardır bir bildiği dediğimiz bir akışta kaldığımız var. Yani kadere boyun eğdiğimiz, kaderimde ne varsa ona razıyım dediğimiz enerjilerdeyiz. Ve iş konusunda da kadersel bir döngüye girmişiz. Belki beklemedeyiz, bir şeyi biliyoruz, farkındayız ama zamanını bekliyoruz. İşte bu o zamanı beklediysek, hani e, akışta kaldıysak bir projemiz vardır ama bekletiyoruzdur. Zaten burada hani şuradaki çakra vardı. Üçüncü çakranın altın, altındaki, kader çarkının altındaki. İşte burada bir şey bekliyor olabiliriz. O özgüvensizliğimizin sebebi belki odur. Bir şey zamanıdır. Ama şimdi artık Aslan Burcu'na da geçince Dolunay e, burada hani o tutulmayla birlikte sanki artık harekete rahatlıkla geçebileceğimiz gözüküyor. Çünkü kader artık zamanı geldi diyor bize.
İlerle, zamanı geldi. Artık başla diyor. Sevdiğin bir hikayeye başla. Artık böyle yeniden o e, planlarınız ortaya çıkabilir. Yeniden projeleriniz ortaya çıkabilir, gündeme çıkabilir. Çünkü kader artık ortaya çıkar diyor. Saklama, bir şeyleri ortaya çıkar, kendini ortaya çıkar. Burada artık ruhunuzdan gelen her ne varsa, hani içimin sindi dediğiniz bir şey var. Hani burada midem alamıyor demiştiniz ya, şurada mide çakrası demiştim. İçim almıyor, midem almıyor. Belki burada artık midemizin aldığı bir iş, içimizin sindiği bir işe başlayacak da olabiliriz. O projeyi başlatıyor olabiliriz. Ve onu da mutlulukla bitireceğiz. Bakın sevgili izleyicilerim, böyle ailecek mutlu olacağımız güzel gelişmeler bizi bekliyor adeta. Daha böyle duygusal olabiliriz veya da hani duygusal ve maddi ihtiyaçlarımız karşılanabilir. Ailecek birbirimize daha kenetlenebiliriz ya da iş yerinde aileyle birlikte işbirliği yapıyoruzdur. İşte burada güzel bir mutluluk, sevinç bizi bekliyor. Kendimizi daha güvende hissedeceğiz. İlişkilerimiz daha güvende olacak. Bu başlattığımız, bu iki hafta boyunca başlattığımız her ne varsa bizi böyle mutluluktan, sevinçten e, havalara uçuracak güzel bir enerji gözüküyor. Güzel gelişmeler gözüküyor. Son kartımıza da bakacağım. İmparatoriçe çıktı. Ve bu sevgiyle başlatılan, içimizin sindiği iş, ailemize veya aile gibi gördüğümüz insanlarla yaşadığımız, hani sevinçli olacağız demiştim ya. Orada bolluk bereket geliyor sevgili izleyicilerim. Sevilerek yapılan, yapılan her iş sonucu bolluk, bereket, sınırsız bolluğun getirdiği gözüküyor. Ve bu arada da hayallerimizin de gerçekleşeceği gözüküyor. Burada hem kendimizin hem de başkalarının besleneceği şekilde güzel kazançlar bizi bekliyor. Ya aile şirketimiz var ya aile işimiz var. Hani ailecek belki minik işler de yapıyor olabiliriz ama burada hepimizin içimize sindiğimiz bir şeyi güzel kazançların görmesi, o sınırsız bolluğa kavuşmanın mutluluğu ve de hani huzuru bizi bekleyecek. Bir de burada sınırsız bolluk diyor. Hani sadece bu iki hafta boyunca kazanacağımız bir şey değil. Uzun vadede güzel kazançlar bizi bekliyor sevgili aslanlar. Evet, bir de büyüme var. Bakın eğer gerçekten de bir işimiz varsa işleri büyütebiliriz, genişletebiliriz, çoğaltabiliriz, artırabiliriz. Gelirleri çoğaltmak, büyütmek, artırmak, e, statüyü büyütmek, artırmak. Yani kader artık hadi yürü ya kulum demiş bize adeta iş, meslek, kariyer hayatımızda. Şimdi sevgili izleyicilerim, iki hafta boyunca hangi gündemlerimiz olur? Genel bir açılım yapacağım. Daha sonra da aklımızdaki kişiye bakacağım. Hadi sizler de iyice konsantre olun. Niyetlerinizi alın ve e, şey istiyorum sizden. Beğenmediyseniz, unuttuysanız beğenmenizi rica ediyorum.
Evet, burada şimdi sıfırdan bir başlangıç var. Kendimizce sıfırdan bir şey başlatacağız. Ee, sıfırdan başlatıyoruz ama birden başlayacak. Büyücü kartı çıktı. Hani her şeyimiz var. Yapabilecek, başlatabilecek her şeyimiz var. Ama o deli cesareti yok. Özgürlük böyle nasıl desem özgüven yok. Bir anda o özgüvenimizin gelmesiyle hurra diye başlıyoruz sevgili izleyicilerim. Neye başlıyorsak genel olarak bakın belki iş konusudur, belki ilişkiler konusudur. Artık cesaretimi topladım, başlayabilirim dediğimiz enerjilere geçmişiz. Ama bir anda olacak. Bakın biz kendimiz bile şaşıracağız neler oluyor diye. Hayatımızda biz başlarken boğa ve terazi burcu ağırlıklı sevgili izleyicilerim bir şeye başlıyoruz. Biriyle haberleşmek veya birilerin, birilerin bize haber getirmesi e, burada bizim bir şeylere başlamamıza vesile olacak. Dediğim gibi e, ya boğa burcu ya terazi burcuyla ilgili bir şeylere başlıyoruz. E, biri bize e, nasıl desem böyle ya sevdiğimiz bir işin teklifi ya da bir sevgi dolu hani kendine bir aşk ilanı edebilir, sevdiğini ilan edebilir. Bize karşı duyduğu ciddi bir şekilde ama bakın ciddiyim, resmiyim ama seviyorum diye bütün duygularımı anlatmak istiyorum diyecek. Hani resmi bir şekilde evlilik teklifi gelebilir hatta sevgili izleyicilerim. Burada yalnız nedense gelen evlilik teklifi bizim vicdanımızı bozuyor, huzurumuzu bozuyor. Uykusuz gecelere vesile olacak sanki burada. Bakın bizi e, içimizi sorgulatmak, zihnimizi sorgulatmak, e, biraz üzülmek var. Bu gelen teklif sanki bizi mutlu etmiyor. Geliyor, tamam evlilik teklifi geliyor ama içimiz rahat değil. Bir türlü anlayamıyoruz ama burada belki yurt dışı bağlantılı olabilir, uzak yerlere gitmek olabilir. O yüzden biraz hani e, geri çekilmek veya da kafamızı bocalaması gözüküyor. E, böyle bir anda bir şeylere başlarken belki evlilik teklifi gelmesi, hani şimdi zamanı mıydı diyebiliriz. Burada bir anda başlıyoruz ama başladıktan sonra sanki böyle bir evlilik teklifi gibi geliyor. Evlilik değilse de bizi pek mutlu etmeyecek. Aslında karşı taraf belki çok aşık ya da çok istiyor ama biz biraz bocalayacakmışız gibi gözüküyor. Burada bir e, hani uykusuz, hatta bu, bu teklif bizi uykusuzluk e, sanki uykusuzluk getirecek gibi gözüküyor. Evet sevgili izleyicilerim, şimdi aklınızdaki kişinin ismini üç kere tekrar etmenizi istiyorum. Burada aklınızdaki kişinin gündemleri neler olacakmış birlikte bakalım. Evet, gelen teklif bayağı biz, bizi bocalayacak. Belki iş teklifidir. O iş teklifini bayağı düşüne düşüne uykusuz da kalabiliriz. Hani burası bir genel açılım. Biraz kısa da olsa sevgili izleyicilerim çok fazla kart çekeceğim için kartlar düştü ama düzeltsem mi düzeltmesem mi bilemedim. Ne yapsam? Şöyle bir tekrar karıştıracağım.
Aklınızdaki kişinin ismini üç kere tekrar ettiyseniz sevgili aslanlar, bakalım e, ne söyleyecek, gündemleri nelermiş, eylemi var mı veya eşiniz de olabilir bu kişi, platonik de olabilir. Yeter ki aklınızda birisi olsun. Yoksa da sizi sevgiyle uğurlayabiliriz. Şimdi bakalım gündeminde ne var? Gündeminde ters gelmiş ama hadi ters alalım o zaman, değiştirmeyeceğim. Ulmiye gelmiş. Yani burada aklınızdaki kişi sizinle konuşamıyor, iletişime geçemiyor, istediklerini söyleyemiyor, içinden geldiğini anlatamıyor. Evet, burada nedense böyle aklınızdaki kişi sanki böyle e, size içinden gelen bir şey var, söylemek istiyor dedik ama burada sanki aklınızdaki kişi e, bir kötülük görecek. Sanki e, böyle bir ihanet var gibi gözüküyor. Belki ihaneti anlatmak istiyor ama anlatamıyor. Bir ihanet olmuş olabilir. Ya siz ihanet ettiniz, e, öyle düşünüyor ve bana ihanet etti ve bunu ben söyleyemiyorum diyebilir. Veya da artık içinde tutabilir, bir kötülük, bir kinlik besleyebilir veya da başkasına bir kinlik besliyordur. Burada sanki artık hani nedense böyle kendi kendine hiç dost gibi görünmüş bir böyle e, bir kazık atacak gibi gözüküyor sevgili izleyicilerim. Sanki böyle konuşmak isteyecek de konuşamadığı şeyler kötü şeyler gibi gözüküyor. Burada anlatabildim mi bilemiyorum ama kartların hepsi. Evet, burada ne yaptıysa şimdiye kadar aklınızdaki kişiden eziyet görmüş olabilirsiniz. O sizin aklınızdaki kişi sizden belki de hani yalanlarınızı, yalan söylediğinizi düşünüyor olabilir. Yalan, yalanlarınızı yakalamış olabilir. Ya da e, artık güveninizi kaybetmiş olabilir. Ya da o size güvenmiyor olabilir aklınızdaki kişi sevgili aslanlar. Sanki nedense böyle e, kendi içinde böyle biraz kendim tedirgin oldum. Bu kadar kötü kartların gelmesini söyleyemedim de hani burada sadıklığı bitmiş, güveni bitmiş. Artık konuşmak bile istemiyor. Sana karşı içimde hiçbir şey hissetmiyorum, besleyemiyorum. Bir ağzımı açsam diyor, beni bir dinlesen zaten sen kahrolursun diyor adeta. Evet, burada sizin için aslında e, biraz böyle ha, hani hastalıklı bir ilişki olduğunu düşünüyor. Ee, eğer evliyseniz de bizim ilişkimiz sanki artık her geçen gün hastalanıyor. Yani aramız kötü oluyor, bozuluyor. Daha böyle güvensizliğe gidiyor. Hani sadıklık bitti, güven bitti, aşk bitti, her şey bitti, konuşma bitti. Artık kötü bir döneme geldik. Hani bir kesilmesi gereken bir kol gibi, kangren olarak gidiyoruz. Artık kesilmesi gerekiyor, bitmesi gerekiyor diyen bir aklınızdaki kişi var sevgili izleyicilerim. <laughs> Çok kötü oldum burada.
Ee, <laughs> şimdi sanki nedense burada bir şey fark etmiş ve artık ilişkimizde zarar vermeden bu ilişkinin bitmesini istiyor. Tamamıyla düzeltmek istiyor. Nasıl düzeltmek? Bitsin. Artık o kangren olan kol veya kalp, beyin neyse yani burada konuşamadığı şeyler de var zaten. Madem konuşamıyoruz bitsin, inceldiği yerden kopsun dediği birisi var. Aklınızdaki hani eşiniz mi, sevgiliniz mi, partneriniz mi, kimi niyet aldıysanız sevgili izleyicilerim, hani bu kadar acı çekmeye gerek yok, artık düzeleceğini de düşünmüyorum diyor bu saatten sonra. Tek düzelecek şey nedir diyor, bu kangren olmuş kolu koparmaktan başka bir şey değil diyor. Tabii ki mecaz anlamlı söylüyorum, kaç yaşında olduğunuzu bilmiyorum sevgili izleyicilerim. Bu ilişki bitmişe benziyor, bitirmenin zamanı geldi diyor kısacası. Evet, şimdi bir destek kart daha almak istiyorum. Bu kadar kötü karta ne gelecek acaba bilemedim şimdi tamamıyla. Burada çok fazla dengeye almak istemiş sevgili izleyicilerim. İlişkileri çok fazla dengeye almak istemiş ve çok fazla kişi ilişkilerinize karışmış. O kadar çok kişi karışmış ki siz dengeyi, yani aklınızdaki kişi dengeyi almaya çalıştıkça e, onun etrafındaki insanlar sizin ilişkinizi hala bozmaya devam etmiş. Aslında bu kişinin düşünceleri değil, o kangren olmuş bir şeyi artık bitirmek gerekiyor dediği bir şey aslında e, bir başkalarının size belki hani ilişkiye iftira atması, onu böyle vesveselerle baş başa bırakması, hani onun hep kötü yanınızı söylemiş olabilir sizin, o kişinin hayatında bulunan kişiler. Ama o kendisi dengeye almaya çalışmış bakın. Ve bu şekilde de uyumunuz bozulmuş, uyum gitmiş, aranızdaki uyumun bozulduğu gözüküyor. Bakın evlilik işi ters gitmiş. Eğer evlenmeyi düşünüyorsa bile aklınızdaki kişi artık evlenme niyetinde değil, tamamıyla iptal olmuş birisi. Hani evlilik istemiyorum diyen, gelmeyi istemeyen, ne kadar kötü kartlar çıktı bu kadar. Böyle bir enerjilerde miyiz sevgili izleyicilerim? Bu kadar zorlanmaya gerek yok, başlamaya gerek yok. Ee, başlamaya, başlamadan bitirmek lazım diyor. Eğer evliyseniz de üçüncü kişilerin aranıza girmesiyle bu evlilik bitmeye yüz tutmuş sevgili izleyicilerim. Yine de bir tane ben şey almak istiyorum, böyle destek kartı. Çok kötü hissettim. Bu nasıl bir kart kombinasyonu? <laughs> Ne desem bilemedim. Üzüldüm yani şu an kendi adıma da üzüldüm. Burada e, beğenmediğimiz şeyleri iptal ediyoruz sevgili izleyicilerim. Usta. Bakın artık burada nedense hani her şeyin de farkında. Ustalaşmış yani bu ilişkinin içerisinde kala kala her şeyin farkında, her şeyi bilen birisi. Aslında size, sizinle o kişiye uyumlanmış, biz bir dünyayız aslında ayrılamayız diyor ama üçüncü kişiler hep manipüle etmiş, ayırmış gözüküyor. Ben seninle bir bütündüm diyor. Bütün de olmak istiyor. Aslında Ama bu kişi illüzyonda sevgili izleyicilerim. Ya büyü almış, büyü de demek de istemiyorum, üzerine kondurmak istemiyorum. Aslında bir illüzyonda olduğu gözüküyor. Başkalarının manipülasyonuna çok geliyor. Başkaları kafasını çok karıştırıyor. Hep başkalarının sözünü dinlemeye meyilli birisi var burada. O yüzden de kendisini artık bu ilişkide soğuduğunu düşünse de yeniden aslında bu ilişkiyi de başlatmak isteyen birisi var. Bu kişinin başında ya bir nazar var sevgili izleyicilerim. Böyle e, seviyor, bütün olmak istiyor. E, biz hani ayrılmaz e, bir, bir elmanın yarısıyız biz diyor. Yani ayrılmaz bir ikiliyiz diyor. Yepyeni bir başlangıcı da çok istemesine rağmen nedense bu ilişkide bir soğukluk olmuş. Buz gibiyim diyor ve illüzyondayım diyor. Yani başkalarının manipülasyonundan çıkması gerekiyor bu kişinin. Umarım çıkar. Umarım bu e, dolunay o kişiyi parlatır ve bu hikayeden kurtulur sevgili izleyicilerim. Evet, aklınızdaki kişi size ne söylemek istiyor? Bir mesaj almak istiyorum. İlk olarak sevgili kadın izleyicilerim, aklınızdaki kişi için üç tane kart seçeceğim. Bir tanesini seçebilirsiniz. Eğer ki iki tanesi size göz kırpıyorsa ikisini de tercih edebilirsiniz. Üç tanesi de göz kırpıyorsa üçünü de tercih edebilirsiniz. Üçünden ne söyleyecek? Üç kelimeyi birleştirmek istiyorum diyebilirsiniz. Veya da üç kartı farklı farklı kişilere de niyetlenebilirsiniz. Üç tane kart seçeceğim şimdi. Bu sevgili Aslan Burcu kadınları için aklınızdaki kişi size ne söylemek istiyor? Yine aynı şekilde sevgili erkek izleyicilerim, bu kartı da sizin için çekeceğim. Aklınızdaki kişi sevgili erkek Aslan Burcu izleyicilerim size ne söylüyor? Aklınızdaki kişiye bakalım. Tek tek de seçebilirsiniz. Hangi kart size böyle sıcak bakıyor, hangisi göz kırpıyor, hangisi size böyle bir enerji gönderiyor? Bir bakın bakalım. Hepsi de gönderiyorsa hepsini de seçebilirsiniz. İlle bir tane seçeceğiniz diye bir şey yok. Evet. Şimdi sevgili kadın izleyicilerim, ilk olarak sizinkine bakacağım. Diyor ki aklınızdaki kişi bir numarayı seçen, senden çocuğum olsun istiyorum demiş. Ancak seninle benim soyum güven içinde varlığını devam ettirir diyen bir aklındaki kişi var. İki numarayı seçen, seni arayacağım. Seni aramayı tamamen unuttum. Sorun çıkmaması için bir bahane bulup öyle aramayı ya da tamamen geçiştirmeyi de tercih edebilirim. Şu an ne yapacağımı ben de bilmiyorum. Senin tepkine göre karar vereceğim demiş.
Üç numara ise benim yolum senin yolun. Sen ben, sen benim sonsuz sabrım, sonsuz bekleyişim, ruhumun diğer yarısı, varlığına şükredişim, şükredişimsin demiş. Üç numara. Şimdi sevgili erkek izleyicilerim, bu da sizin için seçtiğim kartlar. Bir numarayı okuyacağım şimdi. Yan yana demiş. Gökyüzünde sen, yeryüzünde sen, rüyalarda sen, her yerde sen demiş. İki numara ise aldım kabul ettim demiş. Ee, seni bütün varlığınla olduğun gibi kabul ediyor ve seviyorum diyen bir aklınızdaki kişi var sevgili erkekler. Şimdi üç numara ise suskunluk diyor. Senin hazır olmanı sessizce bekliyorum diyen bir aklınızdaki kişi var sevgili erkek izleyicilerim. Evet, bu e, dolunay videomda böyleydi. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım sıkılmamışsınızdır. Umarım şifa olur her birinize diyorum. Sizleri sevgiyle uğurluyorum. Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın ve e, yollarınız açık olsun. Ne istiyorsanız olsun. Bu bizim e, dolunayımız. Bizim üzerimizde çok büyük bir etkisi olacak. Umarım hepimiz parlarız ilişkilerimizde, işlerimizde diye de niyet alıyorum. Yollarımız açık olsun. Kolaylıkla, güzellikle, ferahlıkla, neşeyle, keyifle olsun. İşimiz gücümüz rast gitsin. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.